Şöyle dışarı doğru koşacağım. Bir tanesini alacağım hemen. Hatta bayağı hızlıyım. Bence almaya devam et. Aa! <laughs> Ya oğlum ya, keklerim gitti ya. Evet, tiplere bak. Ne yapıyorsunuz siz, makineyi mi araştırıyorsunuz? Oğlum vida sıkmakla olur mu bu iş? Bu vida da sıkmıyor. Heh, sıkıyor. <laughs> Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Raise a Floppa'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Oyuna tekrar güncelleme gelmiş ve baya güzel bir güncelleme gelmiş. Hızlıca incelemeye başlamak istiyorum. Bu arada ben şu bilgisayarı değiştireceğim ya. Evet, hiçbir işe yaramıyor ama oyun bilgisayara çevirdim. Oh be, mis gibi oldu, yemin ediyorum. Gözüm gönlüm açıldı ya. Işıklı mışıklı L C D ekran. Bu arada bilmeyenler varsa oyunun sayfasından Robux'la alınıyor bu. Gerekli bir şey değil zaten. Şimdi bu güncellemede çok güzel şeyler var. Şöyle bir mağazaya bakalım. Aa, pizza tarifi diyor. Ne alaka? Anlamadım onun olduğunu, alamadım zaten. Evet, gördüğünüz gibi buraya Roommates Inheritance diye bir şey gelmiş. bir milyar fiyatı var ve bunu aldığımız zaman kira kendi kendine toplanıyor ve kendi kendine kiraya zam yapıyor. bir milyara kadar çıkartabilecekmişiz kirasını. Bunu alalım. Araştırma ekibi var gördüğünüz gibi yirmi beş milyar istiyor. Parçacık hızlandırıcı artık iki tane platinum bar düşürecekmiş. Yani sanırım bir meteor verdiğimiz zaman iki milyar kazanacağız. Ya da üç milyar, bilmiyorum. iki ekstra derken ilkini katıyor mu katmıyor mu belli değil daha. Deneyeceğiz tabii ki. Ve en önemli eşya da sonda item kopyalayıcı geldi. beş yüz milyar fiyatı var. Bayağı pahalı evet. Ama hangi itemi koyarsak koyalım, hangi eşyayı koyarsak koyalım kopyalıyor. Ben bir kek yapayım da mutsuz olacak bu yakında çünkü yüzde yüze kadar düşmüş. Şimdi benim bir meteor yağmuruna ihtiyacım var. Bir de Backrooms'un açılmasına ihtiyacım var. Kekimiz hazır. Floppamızı besleyelim. Birkaç tane daha kek yapalım, hazırda olsun. Gördüğünüz gibi kiracının yanlarına kocaman paralar gelmiş. Zengin bir kiracımız var yani ama ev almıyor. <laughs> Her ay bana bir milyar para verebiliyor ama gidip ev almıyor. Öyle koca yürekli bir insan. Yeni bir mail gelmiş. Bakalım yeni bir şey geliyor mu? Yine aynı şeyler. Arkana bak diyor. Bir şey yok işte arkada. Bir gün bu arada arkaya bir şey gelirse çok korkarım. Uzaylıda yeni bir şey var mı? Bir de ona bakalım. Ne oldu lan? Heh. Uzaylı yok sandım, birden kaybolmuş sandım. Maalesef burada yeni bir şey yok. Bari ben bir mantar toplayıp hızlanayım. Ver bakayım bana üç tane hızlı iksiri. Çok güzel. Hızlanınca çok güzel oluyor. Çok güzel. Meteor yağmuru başladı. Şöyle dışarı doğru koşacağım. Bir tanesini alacağım hemen. Hatta bayağı hızlıyım. Bence almaya devam et. Aa! <laughs> Ya oğlum ya, keklerim gitti ya. İki tane kek vardı. Aa, backroom açıldı ama yavaşım şu anda. Bence başarabilirim. Gidiyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Yolu ezberlemiştim. Şimdi bak buradan gidiyorum. Sola döndüm, tamam mı? Şimdi buradan ee, değişmiş mi buralar? <laughs> Buradan böyle değildi ya. Nereden gidiyorduk ya? Yine kaybettim. Sanırım böyle. Yok, şöyle düz. Hiç bilmiyorum şu an nereye gittiğimi. Yine çıkışa geldim ben. Ama zaten yeni öldüğüm için şu an ölmem bir şey değiştirmez. Evet, akıl sağlığım bitmek üzere. Yavaş olmak çok kötü, buldum da. Yani bakalım ne olacak. Şuradan hemen almak istediklerimi alayım. Bundan alayım, lazım olacak bu bize. Kasa alalım. Bir de bunu alalım. Koş. Bu arada az önce aldığım landlord vardı ya. Kirayı otomatik olarak o arttırıp topluyormuş. Benim ilk aldığım şey de kirayı bir milyara kadar arttırmama izin veren bir sözleşme tarzı bir şeydi. Heh, çıktım çıktım vallahi başardım. Çok güzel. Şimdi oradan ne aldım ben? Badem suyu aldım. Biliyorsunuz bu lazım olacak bize. Bir de şu kasayı aldım. Bu kasada eşya depolayabiliyoruz. Bunları burada depoluyorum ki öldüğümde veya oyundan çıkıp girdiğimde kaybolmasınlar. Aa, yanına bir adam geldi. Bu mu yapıyor bizim için sözleşmeyi? Kirayı arttırmışım bakayım. Of, sekiz yüz bin dolar olmuş kira. Bakalım kirayı toplamış mı? Toplamış.
<laughs> Parayı inşallah cebe atmıyordur. Şu benim aldığım neymiş? Evet. Maksimum kirayı bir milyara kadar arttırabiliyormuşuz bunu aldığımız zaman. Backrooms'taki abimiz de kirayı toplayacak ve otomatik olarak zam yapacak. Acaba meteorlar duruyor mu? Duruyor. Meteorlar en önemli şeyler şu anda oyunda. <laughs> Orada bir tane daha meteor var. Çok güzel. Şimdi şuradan bir hız iksiri alacağım. Başka meteor kalmamış. üç tane meteor olması mükemmel oldu şu anda. Meteorların birisini ben tabii ki kasada saklayacağım. iki tane badem suyu alacağım. Aa, yine meteor yağmuru. Çok güzel oldu bu. Şimdi burada ben meteor koyacağım. Bir tane daha meteor koyacağım. İki tane de badem suyu koyacağım. Bunları hangi derecede pişiriyorduk? Düşük ateşte pişiriyormuşuz. Bir tane uzay çorbası yapacağım. Bildiğiniz gibi mutluluğu yüzde üç yüze çıkartıyor bu. Onu da kasada saklayacağım. Meteor yağmuru bitti. Hızlıca toplayalım bunları. Spagetti tarifi mi verdi bana bu? Ramen tarifi. Neydi o? Yeni tarif mi geldi acaba oyuna? Yine üç tane meteor bulabildim. Ben bunları direkt paraya çevireceğim. Ya da çevirmesem mi ya? yirmi beş milyara bekleyeceğim ya. Daha çok para gelsin çünkü. Bunları kasaya atayım ben. Çorbamız geldi. Çorbayı da kasaya atacağım. Bunu yemek yok hocam, kusura bakma. Bunu kopyalayacağız çünkü. Şöyle bir oyunu da kaydedelim. yirmi beş milyara da az kaldı. Sonra beş yüz milyar toplamamız gerekecek. O birazcık zorlayacak gibi. üç tane hız iksiri yaptım. Bunları da kasaya atacağım. Ölürsek falan buradan alıp kullanırız. Bu da bunun koruması gibi duruyor ya. Sen bana çalışıyorsun biliyorsun değil mi? Adam kirada kalıyor ama dünyadaki en cool kiracı bu olabilir ya. En sevdiğim olay başlıyor. Meteor yağmuru. Gelsin paralar. Hemen meteorları toplamaya gidelim. Şu bir. İnşallah üçten fazla çıkmıştır. iki oldu. Aa, üç dört çok güzel. beş oldu. Aa, hep böyle çıksa ya. Şurada bir tane daha gördüm. Bayağı taş yağdı bugün ha. Bereketli geçti bugün meteorları. <laughs> Evet, yirmi beş milyarımız oldu. Hemen buradan araştırma ekibini alıyorum. yirmi beş milyar para gitti abi. Şuradan bir tane de meteor alalım. Bakalım ne olacak. Evet, tiplere bak. Ne yapıyorsunuz siz? Makineyi mi araştırıyorsunuz? Oğlum vida sıkmakla olur mu bu iş? Bu vida da sıkmıyor. Heh, sıkıyor. <laughs> üç yüz milyon param var. Koydum meteoriti. üç tane geldi. Çok güzel. Abi bir dakika. bir milyar nereden geldi? üç milyar gelmesi gerekirken dört milyar geldi. Ne oluyor şu anda? Bir tane daha denemem lazım. Şu an beş milyar param var. Koydum bunu. bir, iki, üç. beş buçuk milyarım var. Aldım bunları. Eee şu an üç geldi. Nereden geldi diğer bir milyar bilmiyorum. Ama üç milyar gayet iyi bir para. Üstümde önemli bir şey kalmasın. Tekrar backroom'a gireceğim. He, her seferinde bizi farklı kapıdan başlatıyor. O yüzden karıştırdım ben, anladım. Geldim. Şöyle Bingus'un önünden bir kaçalım. Tamam, bıraktı beni. Evet, otomatik toplar ve kirayı yükseltir diyor. Doğru okumuşuz. yirmi beş tane eşya taşıyormuş kasa. Bir tane de alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Gelme, niye geliyorsun? Eee, çığlık atıyor bir de. Tamam, burada başka bir şey kalmamış. Akıl sağlığımı yitirmeden gitmek istiyorum. Kurtulduk. yedi tane meteor aldım. Bir tanesini bırakacağım. Her zaman orada bir tane tutacağım. Çünkü kopyalama makinesi yapacağız ileride. Evet, otuz milyara yakın param oldu. Oyunda kaydettiğim bana lazım artık dört yüz yetmiş milyar. Ne kaldı ki şurada? <laughs> Şaka mı bu? altı saattir aralıksız para topluyorum. üç yüz elli milyar para toplamıştım. beş yüz milyar olmasına az kalmıştı. Ben uyumamayı bile göze almıştım. Çünkü sabah bunun videosunu atacaktım. Oyundan koptum, tekrar gireyim dedim. Oyunu silmişler. Şu an inceleme altında, daha sonra tekrar deneyin diyor. Acaba sabaha kadar açılır mı? Beklesem mi? Beklemesem mi? Ne istiyorsunuz bu oyundan ya? Vallahi billahi bu neymiş ya? Bin tane saçma sapan oyun var.
Kedi besleme oyununa takıyorlar ya. Ne güzel bir şeyleri kopyalayacaktım, makinemi alacaktım ben. Çok üzüldüm şu an gerçekten. Biraz bekleyeceğim. Eğer açılırsa bitirmeye çalışacağım oyunu. Dur bakalım. Hayırlısı. Maalesef bayağı bir zaman geçti ama oyun hala kapalı. Açılacağı da yok gibi. Ne yapalım, canımız sağ olsun. Ee, başka bir flop oyununda kapanış yapayım dedim. Ben flop oldum ya. <laughs> Ne yaşıyoruz şu anda arkadaşlar? <laughs> Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat.